Selamün aleyküm değerli tesbih sever arkadaşlar, abiler, kardeşler, inşallah iyisinizdir. Şu an önümüzde çok çok güzel ürünlerimiz mevcut. Şöyle her şey bu tespihin başının altından çıktı. Bu tesbih şöyle Doğan Nas'ın bize Adana fuarından getirdiği tesbih olarak başlayıp şöyle bir karışık bir sete sebep oldu bizlere. Öncelikle videoyu başlamadan önce şu tesbihleri, şu güzel tesbihleri size tanıtmadan önce ricam var. Lütfen arkadaşlar hani kırmayın ya, şu aşağıya bakın, abone değilseniz bir abone olun. Ya bu kadar zor olmaması gerekiyor. Yorum yapmayacaksınız biliyorum, olsun ama hadi bir de beğenin. Videomuza başlayalım o zaman. Şu tespihin güzelliğine bak ya. Çekimine bak. Doğan Nas Adana'ya gittiğinde fuardan epey bir tesbih almış kendine. E, aralarında bir tane de Uzunkaya dökümü olan tesbih almış. Bu gördüğünüz videodaki tesbihlerin hiçbiri boya falan değildir arkadaşlar. Günümüzde Osmanlı diye de satılıyor bu arada. Bilginiz olsun. Hatta geçen gün bir Facebook'tan biriyle epey bir konuştum. Konuş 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 konuş. Ulan az kalsın alıyordum şunu Osmanlı diye de Allah'tan Doğu son anda bizi kurtardı. Şunun çekimine bak. Hiçbir şekilde ele takılmıyor tekli. Sesi zaten insanın hoşuna gidiyor. Hiçbir şekilde hangi testi yaparsanız yapın bu tesbihlerde boya yok arkadaşlar. Bakın. Bilerek böyle çekiyorum ki şu tesbih sesine benim gibi aşık olan çok insan vardır. Şimdi bu kadar göstereceğim tesbihler arasında şunu satmıyorum. Şunu satmıyorum. Diğerlerinin hepsini satıyorum. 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 Sattım. Hemen bunu bırakıyorum. Bu başrolde oynayan bir tesbihimiz. Bunun başının altından çıktı her şey. Şöyle hemen şu satmayacağım tesbihlerin arasından bir tanesi olarak da bunu göstermek istiyorum. Şöyle harelerini de göstereyim. Bunun harelerine aşık oldum. Şöyle. Şunun harelerine bakın ya. Çok güzel hareleri var. Çekimini de göstermek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki e, çekimi en güzel olan tespihleri kendine ayırmışsın. Hayır. Hepsinin çekimi böyle. Hepsinin çekimi bu kadar güzel. Biraz da şöyle bırakayım ki ekran fotoğrafı alıp sorun bana. Şöyle. Ekran fotoğrafı alın, sorun. Şunun güzelliğine bak ya. Hemen bunu da şöyle kenara bırakayım. Şu ikisini kendim ayırdım. Bunu artık günlük kullanıyorum. Şu ikisini kendim günlük kullanıyorum. Cebime koyacağım bunları. İş yerinde, dükkanda, ofiste, orada, burada kendim kullanıyorum. Şöyle şimdi diğerlerine geldik. Şimdi diyeceksiniz ki diğerleri de çekimi nasıl? Onların da çekimi gerçekten çok güzel. Şöyle. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama mükemmel hareleri var. Hiçbir şekilde boya ya da başka bir malzeme yok içinde. Çok güzel hareleri olan bir tesbih. Şunu da şöyle bırakayım. Harelerini falan görüyorsunuz. Çekimi deseniz.
Tadına doyum yok. Bunları uygun fiyata sizlere sahiplendireceğim arkadaşlar. Instagram adresim açıklamaya bırakıyorum. Instagram adresimden bana mesaj atabilirsiniz. İki tane var. Bir Muhammed Ogün şahsi hesabım var. Bir de Mos Tesbih olarak Instagram adresim var. Bunları Trendyol'a, Dolap'a, N on bire, hepsi burada ya, çoğu yere koyacağım. Instagram adresime de tek tek yükleyeceğim. Eğer hoşuna giden var ise bir konuşuruz fiyatta ya. Öyle şey yapmıyorum bildiğiniz üzere. Fiyatı abartmıyorum. Çekimi hepsinin çıtır çıtır ve hiçbir şekilde boya yok. Bunların renk aldığını düşünsenize. Bunların renk aldığını düşünsenize. Nasıl olacak ama? Şunun güzelliğine bak ya. Bırakamıyorum ki diğer tespihlere geçeyim. Hemen bunu da şöyle bırakıyorum. Hareleri desen günümüzde gerçekten Osmanlı gibi satılan ürünler ve hani anlamayan bir adama Osmanlı diye satılır. Hatta dükkanda birkaç kişi gelip de bunları gördüğünde dedi ki ya sen bunları Osmanlı diye satsana. Bakın kafanız çalışıyor. Osmanlı diye satar mıyım ben bunları ya? Eski diye de satmam. Bunlar yeni döküm ama özel döküm olan bir malzemeler. Tesbih alıyorsanız şu tarzda alın, kullanın. Alın. Elinizden düşmeyecek bir tesbih olsun. Sesin güzelliğine baksanıza. Diğer tesbih videolarımı da hatırlayın. Onlarda bu tarz ses çıkıyor muydu? on iki tane sipariş verdim. Ve sadece bir tanesini kendim ayırdım. Bir de Doğu'nun bana hediye ettiği tespihi ayırdım. Çok güzel ya. Doğu onu kendine almıştı. Ne heveslerle almıştı. Ve biz onu Doğan Nas'tan yalan ettik. Şöyle. Bir tane daha. Hiçbir şekilde boya yok arkadaşlar. Her türlü teste açık. Şunun çekimine bak ya. Şu ipini biraz daha sıkalım şuradan. Heh. Düğüm atıp şuradan ipini istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Ben öyle ayarlamadım ki bazıları böyle çok bol seviyor. Bazıları çok sıkı seviyor. Tekli çekiyor ama şu tarz tespihde tekli çekilmez be abi. Şunun güzelliğine de şöyle koyalım. Şunun güzelliğine bak ya. Bilerek böyle bırakıyorum ki ekran fotoğrafı alın. Fiyat sormak istediğiniz üründe ekran fotoğrafı alın. Şunun ucuna bir tane şey takmışlar. Şöyle kılıç. Aslında bunun ucunda kılıç da yok da bunu ben takmış olabilirim. Farklı bir şey vardı. Şunun çekimine bak ya. Sarı iple kombinlemişler. Her türlü testi al bak, bunu al. Şu ürünü aldım mesela. Eline geldi. Kargo eline ulaştı. Baktın, çektin, kullandın, hoşuna gitmedi. Hemen Mos Tesbih sayfasına giriyorsun. Abi bu benim hoşuma gitmedi. Ya da dostum, kardeşim bu benim hoşuma gitmedi. Hemen bunu benden al diyorsun. Ben de anında hemen bu ürünü sizden alıyorum. Şöyle boyasız, çekimi güzel, mis gibi satılacak ürünler elimdeyken yanlış anlamayın. Hemen geri alırım. Şunun güzelliğine bak ya. Çıtır çıtır ürün çekimi var. Mis gibi.
Instagram adresime girin. Çoktan paylaşmış olacağım. Bakın açıklamadaki Instagram adresime girin. Oradan bir takip et. Ondan sonra bak ürünler nasıl duruyor orada. Nasıl güzel, nasıl şirin. Evet, en kıymana geldik şimdi. Bendekinin bir değişik modeli. Doğudan yalan ettiğimin bir değişik modeli. Çok güzel çekim var ya. Ele batma yok. Çekimi güzel, imamesi güzel. Şöyle ip örgü yapılmış iki tane yedek habbesiyle. Al ister gümüş tak, istersen böyle eski usul olarak kullan, ip püskül olarak kullan. Güzelliğe bakar mısın arkadaşım ya? Üf. Bu video yayınlandıktan sonra tahmin ediyorum ki mesaj kutum dolacak. Harbi mesaj kutum dolacak. Bakalım hangileriniz bunlardan faydalanacak. Bunda da hare var. Şöyle netleştirelim şunu biraz daha. Şunun güzelliklerine bak ya. Mükemmel bir çekim olan, hemen şunu şöyle koyalım da belki ekran fotoğrafı almak isteyen olur. Bu yani bazı ürünlerde çok konuşursun, çok anlatırsın. Ben de öyle yapıyorum mesela. Bazı ürünler var ki dil döküyorum. Bazı ürünler var ki sadece susuyorum, çekiyorum. Öyle düşünün. Sese bak, hemen bunu da bırakıp şöyle şu ürüne devam etmek istiyorum. Abi çok zor bulunan ürünler. Piyasada ben bu ürünleri çok araştırdım. Bir dostum aracılığıyla buldum bunları. Sağ olsun o da bize bir iyilik yaptı ki bunları uygun fiyattan sahiplendirdi. Biz de bunları uygun fiyattan sahiplendirelim. Tekrar tekrar söylüyorum ki hiçbirinde boya ya da farklı bir şey yok arkadaşlar. Boya falan hiçbir şey yok. Aşık oldum tekrardan. Şöyle. Baksana bu buğulu. Bak şuradaki hareliydi. Şu buğulu. Aynı modelin değişiği olan şurada. Bu hareliydi. Bu da buğulu. Ya hiç kullanmayacağım diyorsan bile al sakla ya şu ürünü, al sakla. Bu döküm piyasada zor bulunan bir döküm. Sadece bir atölye yapıyor bu dökümü. Şunun güzelliğine bak ya. Üf. Kurban olan. Aşık olacağım. Şöyle netleştir. Bir de ışık vur şunu şöyle bir. Çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Bilmiyorum. Bugün de aşık olduk. Bunu da bırakıyorum. Şöyle şuna. Şimdi turuncu da aklınız kaldı da turuncuyu en son çıkartacağım.
Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ya üf boya bu, boyanmış o şey yapılmış o falan filan diyeceksiniz de girin bakın, alın test edin. Diyorum ki hemen iade ya. Nerede var bu? Bak bunu Trendyol'da yapıyorum sadece. Para benim hesabıma geçtiğinde iade göndermek zorunda da göndermemek zorunda değilim. Ama ben size diyorum ki bu ürün iade garantili. Biz yıllardır bu piyasadayız ve yıllardır bizim sözümüz senettir. Çoğu arkadaşımızla da gerçekleştirdik bu söz senet mevzusunu. Kimse bize güven sıkıntısı duymasın arkadaşlar. Şöyle hemen turuncuya da geçeceğiz. Şu turuncudaki güzelliğimize bak ya. Hem rengi güzel hem çekimi güzel. Bunu da mı kendim ayırsam? Mükemmel de hareleri var. Üf. Şunun güzelliğine bak ya. Çok iyi ya. Hemen şunu da şöyle bırakayım da. Bir ekran fotoğrafı almak isteyen olur sonra övmeye devam edeceğim kendi tesbihimi. Mal benim malım arkadaşlar. Överim tabii ki. Biz Mos tespihi de öve öve getirdik bu noktalara. <laughs> Savaşa savaşa diyecektim de. Şimdi kimileri yanlış anlamasın diye. Şunun güzelliğine bak ya. Çiçek çiçek. Maşallah maşallah, Allah kötü şeylerden korusun ya Rabbim. Şunun güzelliğine bak ya. Çekerken insan huzur buluyor bunu. Artık buradaki ürünler yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun dileğiyle diyorum. Videomuz bu kadar olsun. Uzunkaya dökümlerinde size hepsini göstermiş olalım. Eğer bu ürünlere ulaşmak istiyorsanız Instagram'daki açıklama linkinden, açıklama adresinde şeyim var, Instagram adresim var, yine konuşamadım. Adresimden bana ulaşabilirsiniz. Oradan ben de size bunları uygun fiyata kargolayabilirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, görüşme dileğiyle.